Günaydın. Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün babamız yok. Sabahtan gittik. Ben bir pedikür yaptırdım. Ardından Demir'le birlikte BİM'e girdik. Oradan bazı ihtiyaçlarımı aldım. Salçam bitmek üzereydi. Demir'in salatalığı bitmek üzereydi. Onu aldım. Şu kahveyi bir denemek istedim. Deneyen var mı? Nasıl bu arkadaşlar? Beğendiniz mi? Dedim bunu deneyeyim ya. Merak ettim. Sonra şu gonglardan aldım atıştırmalık. Badem aldım. Sahurda güzel oluyor. Yüz kesesi aldım. Benim kaybolmuştu. Süngerim çok kötü olmuştu. Bundan aldım. Gizem şu kahveden içiyor. Gizem'e ayrı aldım. Birazdan Gizem de gelecek çünkü. Birazdan da diyeyim yani 2-3 saati bulur. Tarık da uçağa binecekmiş saat 6'da. 7 gibi evde olur iftara doğru. Bir de şu kaşıklardan aldım. Bunlar çok tatlı. Benim şu şeylerden yoktu. Spatula olanlardan yoktu. Demir açmış bile. Böyle renkli renkli baksanıza çok güzel duruyor. Bunlardan aldım. Çok lazımdı bize. Özellikle şu spatulalardan. Demir burada bunlarla oynarken ben de şimdi hemen yemeğimi hazırlayacağım. Şurada bir tavuğum var. Fırında kaşarlı tavuk yapacağım arkadaşlar. Tavuğu böyle küp küp doğradım. 5 dakika kavurdum. Ardından içerisine bir tane soğan, 2 diş sarımsak, kapya, yeşil biber koydum. Ve güzelce pişirdim. Şimdi üzerine bir kaşık kadar salça koyacağım. Salçamızı da koyduk. Biraz da böyle kavrulsun. Çok az da su ekleyeceğim. Böyle suyunu çeke çeke pişsin burada. Demir hala oynuyor. Onu nasıl buldun? Nasıl çıkardın? Yıkayabilir miyim onu lütfen? Al. Tamam al. Al anneciğim, yıkanmadan yenmez. Al bebeğim. Hadi afiyet olsun. Mutfağı hızlıca bir topladım. Yoruldum. Demir'i uyuttum. Uyudu. Hemen yatağa yatırdım. Şimdi buraları bir toplayayım dedim. Bir şey kalmadı gerçi. Gözlük bile kafamda kalmış dışarıdan geldiğimizden beri. Burada güveçlerim hazır. Bir saat kaldı iftara. Burada tavuğum var. Bulgur pilavı yaptım arkadaşlar. Fırında pişireceğim zaten. 20 dakika, 15 dakikaya hazır olur diye. Bu şekilde hazırladım. Bıraktım. Dışarıda çöpler var. Onlar atılacak. Yere bir şeyler döktü yine Demir. Burayı bir süpürmem gerekiyor ama uyanır diye süpürmüyorum hiçbir yere. Halıları yıkatmaya vereceğim. Pütür pütür bir şeyler geliyor böyle ayağıma. Çok rahatsız oluyorum ne kadar süpürürsem süpüreyim. Burada detaylı bir temizlik olacak. Mutfak dolapları falan silinecek. Veganın suyun mamasını koydum. Bakın süpürge ortalıkta. Burayı da bir süpüreceğim. Sonrasında bir temizlik yapacağım. Vega da oralarda geziyordur zaten. Ben de bir gideyim. Yiyeyim Demir'in yanında. Her yer her yerde.
Geldiğim gibi attım her şeyi. Evet, başlıyoruz şimdi. Gözlerim şişti. 20 dakika dinlendirdim. Şöyle şurada tavuğumuz var biliyorsunuz. Bunu eşit parçada bölüştüreceğim şimdi. Biraz sessiz konuşuyorum. Demirtaş uyuyor. Evet, fırını açıyorum. Bugün bana oğlum eşlik edemedi maalesef ki. Uyuyor. Ben de yemeklerimi hazırladım şöyle. Tavuğum bakın çok güzel oldu. Bunu mutlaka deneyin. Arkadaşlar çok güzel oluyor. Çok lezzetli oluyor. Cacık yanında pilav yeterli benim için. Vega da orada birazdan gelir. Hemen yemeğimi yiyeyim. 15 dakikaya kadar Demir uyanır. Sonra Demir'le oynarım. Da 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 dam. Kocam geldi.
Bak çocuğumun battaniyeleri niye dışarıda?
Unutmuşuz. Hoş geldin baby.
Hoş bulduk canım. Çok başım ağrıyor.
Evet, günaydın. İki boncuk uyandı. Bugün 6.30'da kalktı Demirtaş. Arkasında da Vega, ikisi birlikte oynuyorlar. Şu sopa çok tehlikeli. Biraz önce elinden aldım, bağırdı. O yüzden sakin sakin elinden almaya çalışacağım. Gitti mesela, şimdi bunu bir alalım. Gel anneciğim hadi buraya. Gel bebeğim. O neymiş? Buraları yine böyle dağıttık. Burada bir part oynadık. Ben o arada şurayı falan güzelce bir temizledim. Demir burada oynarken burası temizlendi. Bulaşıkları makineye yerleştirdim. Dün sipariş verdim. Benim beyazlarımda bir sıkıntı var arkadaşlar. O yüzden bir de şunu denemek istiyorum. Çok lekeli lekeli çıkıyor artık. Makinede bir sıkıntı var. Makinede göstermek gerekiyor. Domestos'um bitmişti. Domestos'u aldım. Yine temizlik malzemelerinden almam gerekiyor. Hiçbir şeyim kalmamış. Deterjan falan almam gerekiyor. Bir ara Tarık'la çıkıp alışverişleri de yaparız. Ben toplu alışverişe gidemiyorum.
Aslında toplu alışverişe gitsek daha iyi ama sürekli bir şey çıkıyor, bir eksik çıkıyor. Ben böyle ara ara alışveriş yapıyorum ihtiyacım oldukça. Ama böyle stoklu bir şekilde gitsek, alışveriş yapsak daha iyi olur tabii, daha uygun fiyatlı olur. Büyük alışveriş merkezleri var buralarda. Toptan alışveriş merkezleri. Oralardan gidip şöyle güzel toplu alışveriş yapasım var aslında ay sonuna doğru. Şöyle bir 10 güne kadar falan. Nereye gittin? Bak kaşla göz arasında görüyor musunuz? Kedi de içeride. Bir başım. Bu arada ona taktı. Oradaki çiçeği çıkartıyor. Vazoyu deviriyor. Aynen. Her şeyi oyuncak haline getirebiliyor çocuklar <laughs> biliyorsunuz ki. Benim de bir edit yapmam gerekiyor. Saçlarıma bakım yapmam gerekiyor. Of, o kadar yorgunum ki. O kadar hiçbir şey yapmak istemiyorum ki size anlatamam. Hiçbir şey yapasım yok. Tarık uyanır birazdan. O bana yardımcı olur. Bugün sahura kalkamadım. Uyanamadım. Çok yorgunum. Yani bebekle gerçekten çok zor. 6 gün boyunca tuttum. Başından beri bugün sadece bir fire verdim. Çünkü artık vücut o kadar ağır ve yorgun düştü ki direkt uykuya daldım. Çok hareketli maşallah. Peşinden koşuyorum sabahtan akşama kadar. Aslında tutardım sahuru açmadım için su dayanamam. Biliyorum kendimi. O yüzden hani tutup da şey yapmak istemedim. Hani sahursuz tutarım diye düşünmüştüm. Yani kendime o konuda güvenmişim. Boğazımda şöyle bir yumru var. Demir'in hala burnu akıyor. Benim de boğazımda bir ağrı var. Muhtemelen biz hasta oluyoruz Demir'le birlikte. Yani yaz gribi gibi bir şey oluyor. Nisan'ın başlarında, yani Nisan'da ben mutlaka ki bir hasta olurum. Hava geçişlerinden muhtemelen. Ondan dolayı olabilir. Biraz kendimi kötü hissettiğim için o yüzden bugün orucuma bir ara vereceğim. Bugün bol bol su içeceğim. Şu boğazımdaki ağrıyı geçirmeye çalışacağım. Yarın inşallah Allah izin verirse tekrardan devam edeceğim.
Evet, ben Ankara'dan geldim. Benim Demir 2 gündür, 3 gün herhalde, bugün 3. gün olacak, görmüyor.
Bugün 3. gün görmüyor.
Evet. Dün akşam, ben dün akşam geldim ama o uyuyordu.
Uykudaydı dün de.
Aslında bir ara dedim Ceylan'a ya bir uyandırsam mı falan dedim de sonra kıyamadım. Şimdi uyuyordu, uyandı. Beni ilk defa görecek 2-3 gündür. Bakalım ne tepki verecek.
Işığı aç aşkım.
Kalktı, ağladı, sonra geri uyudu. Vega'nın bir kötü huyu arkadaşlar. Sürekli <laughs> gidiyor Demir uyandırıyor. İstisnasız yani. Saat başı gidiyor yanına, bakıyor, kontrol ediyor, ne yapıyor, uyuyor mu, uyumuyor mu, yanına yatmak istiyor. Onun dışında kalan zamanlarda da benim yanımda.
Demir. Babam. Babası. Babası ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun benim yakışıklı?
Annem, Tarık mı gelmiş, korktu ya.
Benim oğlum.
Ay babaşı.
Babam. Özledin mi sen beni? Ben çok özledim seni. Oh çok özledim ben seni ya aşkım.
Burnu hala tıkalı. Ona taşınabilir nebulizatör aldım. SF'i o şekilde vereceğim. Çünkü burnuna sıktırmıyor. Kesinlikle. SF'i burnunu açamıyorum. Böyle bir kolay burnunu açabileceğimiz bir makine aldım.
Çocuğum.
Onu bekliyorum.
Babam.
Ağzında ne var annem? Ağzında ne var aşkım? Bir şey yok değil mi? Ay burnu tıkalı, gördün mü? Nefes almakta zorluk çekiyor yavrum. <gasps> Kıyamam annem. Dur bakalım bir kendine gelsin, ne tepki verecek sana.
Aşkım oğlum. Aşkım oğlum.
Nerede onun babası?
Hı? Demir.
Nerede onun babası? Babası mode. Hadi bir yürü de göster.
İşte ne yapıyorsun?
Hadi yürü. Yürüttür babası. Tut elini.
Kendi yürüsün artık biraz ya. Öğrensin yürümeyi artık.
Emeklemek kolayına geliyor. Bak nasıl hızlı gidiyor. Alo. Şu an Tarık'a şey yapıyor. İşve yapıyor. Bak bak bak. Aa, gitti.
Çubuğu alacak. Gel babacığım.
Hadi git babaya. Hadi git babaya.
Gel babacığım.
Hadi pıtır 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 git bakalım hadi babana. Heyecanlandın mı? Tarık. Sana bakıyor. Bak bak hareketlere bak Tarık Tarık.
Gel. Gel benim güzel oğlum gel. Gel bakayım. Senin kafana ne oldu? Gel kafana ne oldu senin? Vega mı tırmaladı seni?
Vega çizdi, tırmaladı.
Vega mı tırmaladı oğlum seni?
Ayakları, elleri, kafası.
Oo bayağı tırmalamış ya. Bir tane de değil, 3-4 tane var.
Çok, tırnakları çok uzadı. Bugün mutlaka ki mutlaka götürmen lazım. <laughs> Şeril baba ya hadi annem.
Ne yaptın lan?
Şeril şeril. Ay babacı ya. Allah'ım nasıl gülüyor. Kurban olurum ben sana. Özlemiş babasını ya.
Oh, oh. Babam benim. Aşkım oğlum benim. Aslan parçam benim.
Tarık ilk defa böyle şehir dışına gidip ayrı kaldın. Ne hissettin?
Çok özledim ya. Vallahi hemen özledim. Gel.
Gel bir sarılayım ben sana, gel. Oraya çıkmak istiyor.
Evet, şimdi onlar burada oyunlar oynayacaklar. Benim içeride bir video editim var.
Gel.
Sonrasında Tarık'ın işleri var. O çıkacak. Kulağımın arkasına bir ağrı girdi. Yaklaşık hala da şu an ağrı şurada devam ediyor. İnanılmaz kötü bir ağrı. Elim ayağım titredi. Demir çok huysuzdu. Son işte uyumasına yakın. Hemen dedim onu uyutayım. Çünkü normalde 6'da uyumaya alıştım. Bazen böyle düzeni şaşabiliyor. Dışarıda olduğumuz zamanlarda, bir yere gittiğimiz zamanlarda o anlarda çok zorlanıyorum. Mesela 6'da uyudu, 6'da kalkıyor. Erken kalkması da özellikle Ramazan ayında benim için çok zor oluyor. Çünkü sahurumu yapıyorum, yarım saat uyuyorum. Böyle uykum bölük pörçük oluyor. Hiçbir şekilde uykumu alamıyorum. Ama şöyle olduğunda çok <laughs> rahat oluyor. Akşam 8 ya da 8.30 arası uyuduğunda sabah 8.30 gibi, 8 gibi uyanıyor. Bazen 7-7.30 gibi de oluyor ama en azından arada şöyle bir 2 saatlik falan bir ara var. Sahurumu yapıp hani 2 saat daha uyuyabilirim. Bu benim için büyük bir lüks arkadaşlar. Bir de yani ben hala dinlenemedim. Hani ciddi anlamda ben hala böyle uykumu alıp doya doya uyuyup hani böyle biraz şeye ihtiyacım var. Uyuyup dinlenmeye ihtiyacım var. Tabii bu da maalesef ki olmuyor. En büyük sıkıntım şu aralar uyku. Atanın dönemi zaten biliyorsunuz sıfır uyku. Hiçbir şekilde uyumuyordum. Bebekli ev de aynı şekilde oluyor. Yani çok şükür Demir'in gece uykusu düzenli bir şekilde, hani 6'da yatsa 6'da kalkıyor. Aralarda böyle uyanma derdi falan yok ama orada da ya benim edit işim oluyor, ev temizliği oluyor, işte düzen oluyor. Çamaşırları katlıyorum, bir şey yapıyorum. Hep bir şey yapmakla geçiyor. Çocuk uyuduğunda sen de uyu diyorlar ya, o hikaye, öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok. O kadar rahat olamıyor insan. Birini yapsam biri hakkında kalıyor. Şimdi çocuğu uyuttum mesela. Aradan 2 saat geçti. O 2 saat içerisinde mutfağa girdim. Hemen şöyle bir mutfağı temizledim. İşte bulaşıkları falan yerlerine yerleştirdim. Buzdolabının içindeki aparatlar falan var ya, bazılarını ben makineye atıyorum onları attım. Hani biraz da buzdolabını temizleyeyim dedim. Yarının yemeğini düşündüm. İşte buzluktan birazcık et çıkardım. Kuru fasulye yapayım dedim, ısıtayım dedim yarına. Kuru fasulye pilav yapacağım. Ondan sonra salonu temizledim, süpürdüm. Şimdi en son Demir'in kıyafetleri kaldı. Bakın 2 saat geçti dedim. Saat 10.30 oldu. 11'e geliyor. Onları katlayacağım. Sonra uyuyacağım. Sahur için tekrardan kalkacağım. Arada bir şöyle bir dizi izlemek istiyorum ama bakalım zaman kalırsa bir de kahve içmek istiyorum. Annelik zor ya. Ama çok güzel bir duygu. Şuranın dağınıklığına bakın. Şuralara bakın. Buraların hepsini tek tek düzleyeceğim, toparlayacağım. Dolabında Dolap o kadar dağınık ki size anlatamam. Hepsini bir indireceğim. Giydiğini giymediğini bugün hepsini ayarlayacağım. Dizi yalan oldu arkadaşlar. Burası böyleyken ben uyuyamam. Rahat da edemem. Bazı giymeyeceği kıyafetler var. Büyük gelenler var. Onları ayıracağım. Öyle. Birçoğunu şöyle düzledim, ayırdım. Şimdi buradan küçülenleri ayıracağım. Küçülenleri ayırdığım zaman ya da söylediğim zaman çok fazla yazan oluyor arkadaşlar ama çok fazla küçülen olmuyor. Ben de çok fazla kıyafet almıyorum çünkü. Hatta Tarık diyor ki kıyafet yoksa neden almıyorsun dedim. Ne gerek var? Çabuk büyüyor. Şu anki kıyafetler evet gelmiyor ama bundan sonrakiler Atanın büyük yani giyeceği 18-24'ler falan hani seneye kış giyecekleri muhtemelen hepsi gelecek Demir'e. Onda bir sıkıntı yok. O yüzden hani şu anda kıyafet alıp da hani ona para vermek istemiyorum. Çünkü kıyafetler gerçekten çok pahalı. Bebek kıyafeti özellikle de bir de çok çabuk büyüyorlar. Demir'in üzerinde gördükleriniz ata kadar hani böyle farklı farklı kıyafetler görmüyorsunuz aslında. Ata da daha farklıydı. Hani işte kravatlı, takımlı gömlekleri falan onu ben hani her gün böyle üstünü kirletebilen bir çocuk değildi çünkü. Şimdi kıyaslama yapıyorlar mesela işte Atay'ı çok güzel giydi. Tamam Demir de çok güzel giyiniyor. Tertemiz giyiniyor. Ona da yine en iyileri alınıyor. Hiçbir fark yok aralarında. Tek fark şu, Demir çok fazla kıyafet tüketiyor. Gün içerisinde 4-5 kere üzerini değiştiriyoruz. Ata günde 1-2 kez ancak üzeri değişiyordu. Hani bazen böyle terlediği, nöbet geçirdiği dönemlerde evet ona da kıyafet çok kullanıyorduk. Hatta hepsini tek tek ben ütülüyordum. Şimdi gördüğünüz gibi kurutma makinesi olduğu için öyle eskisi gibi ütü yapmıyorum. Kurutma makinesi bu anlamda gerçekten çok rahat oluyor ama ben Ata'dakileri kurutma makinesine rağmen ütülüyordum. <sighs> Neyse. Şimdi küçülenler dediğim gibi çok fazla sorun oluyor. Yani çok fazla kıyafet almadığım için de az kıyafet var elimde. Birçoğunu zaten Asya'ya verdim. Küçüldükçe direkt Asya'ya gönderiyordum. Ama şu an aralarında 4 ay var. Ve Asya birazcık tombiş bir bebek. O yüzden bundan sonraki vereceklerim ona gelmeyecek. Aynı yani Demir'le şu an aynı giyiniyorlar. Daha böyle küçükleri var. Yaza doğru işte 1-3 hani yazlık böyle birazcık kıyafetler var. Şimdi kuzenim Temmuz ayında bir doğum yapacak. Onda bir kızı olacak. Tabii bunlar hepsi erkek kıyafeti. Birçoğu unisex ama hani bir takım elbise, kravatlı falan şeyler var. Onların haricindekileri eğer kabul ederse ona vereceğim.
Olmazsa bir tane takipçim yazmıştı. Onunla konuşmuştuk. Ona zaten bir göndermiştim. İkinci postayı da ona gönderirim. O şekilde. Yani çok fazla kıyafet yok. Çünkü ben böyle topladığım zaman, hani küçülenleri ayırdığım zaman çok fazla yazan oluyor. Öyle yani arkadaşlar, çok fazla elimde yok. Olanı da ya ihtiyacı olan birine göndereceğim ya da işte kuzenime teklif edeceğim. Eğer isterse ona göndereceğim. Çünkü bebek kıyafeti biliyorsunuz. Yani bir iki kere giyiyorlar, hemen küçülüyor. Yazık, günah. Yani bir kıyafet olmuş 300-400 lira sadece bir takım. Geçen gün gittim ve şok oldum. Fiyatlar inanılmaz şekilde artmış. Şimdi burayı güzelce bir düzleyeceğim. Yerleştireceğim. Küçülenleri ayıracağım. Bakalım. Gazamız mübarek olsun. Kıyafetleri falan topladım. Bu videoyu editlerken çok zorlandım. Demir'in yürüdüğü anları. Videoyu paylaşmadan önce binlerce kez izledim. Yani biz neyin içindeyiz? Şu an ne yaşıyoruz? Neler yaşadık diye böyle gözümün önünden geçti birçok şey. Ata yürümeye yakın ve bebeklerin ayaklanmaya yakın olan dönemleri. Bir yaşında falan herhalde de bir yaşını geçmişti. O ara çok heveslenirdim yürüyen çocuklara, koşan çocuklara bakıp bakıp iç çekerdim. Çok iç çekerdim. Kesinlikle bir şey değil hani kıyaslama değil ya da neden benim başıma geldi değil. Keşke o da yapabilseydi. Şimdi onun yapamadıklarını kardeşinde görmek inanamıyorum bile. Hani onun gittiğine, bizim bunları yaşadığımıza. O ilk videonun başından izlemişseniz eğer ki videoda tek elim boş duruyor ve bir an hayal ettim. Keşke dedim bir diğer elimde ata tutsaydı dedim. Ata bize çok şey öğretti. Ama yani bu demirde gördüklerimiz inanılmaz mucizevi şeyler. Tabii çok mutlu oluyorum ama bir yanımda Demir için çok mutluyum. Yani şöyle diyebilirim. Hatta Instagram'da bir video paylaştım, Reels videosu. Diyor yüreğin kan ağlasa da hani güleceksin inadına diye bir şarkı var ya Onur Akın'ın. Biz bunu çok dinlerdik Tarık'la birlikte. Hep böyle hastane odalarında falan kaldığımız zamanlarda bu şarkı aslında biraz da bizi anlatır. Her şekilde ayakta durmaya çalıştık, dimdik durmaya çalıştık. Yani bir gün bu hastanelerden çıkacağız, bir gün bunların hepsi bitecek. Ama hiçbir zaman ölüm aklımızın ucundan bile geçmedi. Hep hazırlıklı olduk ama şu an bunları yaşayıp da kardeşini büyütüyor olmak yani bir anne için gerçekten çok zor. Çünkü
Hiçbir lohusalığımı gerçekten hani olabildiği gibi yaşayamadım. Hepsi hastalıklarla, zorluklarla, mücadelelerle geçti. Of diyemedim, ağlayamadım, içimi dökemedim. Hep böyle geride durmak zorunda kaldım ve hani sanki ata içimi okuyormuş gibi dedim dayanamam, ona bir şey olsa dayanamam dedim ve işte Onur Akın'ın şarkısındaki o bölüm, yüreğin kan ağlasa da güleceksin inadına. Orada Demir elimizden tuttu, bizi hayata bağladı. Onunla birlikte güldük, onunla birlikte ağladık. Ama bir şekilde 7 ay olacak Nisan'ın 4'ünde Atay'ı kaybedeli. İçimiz kan ağlıyor olsa bile bu gülümsemeler, hayatta kalma mücadelesi hepsi Demir için. Yani daha çabuk toparlanmaya çalışıyoruz ki hiçbir şey hissetmesin, kendini kötü hissetmesin, kendini eksik hissetmesin, anne baba sevgisini doya doya alsın, hiçbir şeyden eksik kalmasın. Öyle bir duygulandım, böyle videoları falan izleyince çok kötü oldum. Bugün zaten çok iyi değildim. Biliyorsunuz sahurda kalkamadım. Sonrasında işte uyku hali çöktü. Videoları falan izlerken de tekrar tekrar böyle hani şunu düşünüyorum ya, insan çocuğunu özlemeye korkar mı? Gerçekten hani kendimi kaybetmekten korkuyorum. Yani özlemekten korkuyorum. Özlerim aklıma gelir, hani toparlayamam diye kendimi. Hep böyle sürekli bir tarafımı baskılamaya çalışıyorum. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sürekli kafamda bu ses. Sürekli bu ses var. Evet, bir hayatta kalma mücadelesi var ama bir yanında bu şekilde. Zor, kolay şeyler yaşamıyoruz tabii ki ama işte yani bizim o ayakta durabilmesi için bile neler yaptık yani. O yaptığı egzersizler, o ağrılar, o acılar hepsi gözümün önüne geliyor. Yani hiçbiri gözümün önünden gitmiyor. Hep şey diyorum, iyi ki diyorum, Demir'le Ata birbirine benzemiyor. İki tane erkek çocuk verdi bana Allah ama iyi ki diyorum ikisi birbirine benzemiyor. Öyle arkadaşlar, böyle bir içimi dökeyim dedim size de. Uzun zamandır böyle içimdeki daraltan bir yanımı sürekli baskılamak zorunda kalıyorum.
Ve burada binlerce insanla birlikte ben derdimi paylaştım. Binlerce insanla birlikte hastane odalarında oğlumu bekledim. Dualarla birlikte yani kaç kere o yoğun bakımlara girdi çıktı buradaki insanların sayesinde. Hep tek yürek olduk. Hep birlikte ağladık, birlikte üzüldük, birlikte güldük. Benimle birlikte siz de duygulanmışsınızdır eminim ki bir önceki videoda. Demir'in yürüdüğü anları izlerken. En az bizim kadar siz de mutlusunuzdur. Bir yanınızda buruktur. Hala mesajlar geliyor çünkü. Instagram'dan okuyorum. Biraz onları da okudum ya, o da beni etkiledi. Atayla ilgili çok fazla. Ya Ata birçok ailenin mihenk taşıydı. Birçok ailenin örnek aldığı bir aileydik biz. Hala da öyleyiz. Şu anki gücümüzde de hala da öyleyiz ama Atayı kaybetmek herkese çok koydu. Doktorlarımız bile diyor yani gelen Atayı soruyor, giden Atayı soruyor ve insanlar gerçekten onu kendi çocukları gibi benimsemişler dedi. Yani Atanın annesi olmak benim için gurur verici. İyi ki onun annesi olmuşum. İyi ki yani ömrümden 4,5 seneyi dul dul oğluma feda etmişim. Helal hoş olsun. Bugün olsa yine yaparım. 20 yıl, 30 yıl neyse yine yaparım. O benim her şeyimdi. Hayattaki uzun zamandır ben böyleyim ama çok dediğim gibi burada paylaşmıyorum. Baskılıyorum. Baskıladığım bölüm. Çok fazla mesaj ve yorum geldiği için de farkındayım. Beni çok iyi tanıyanlar var aranızda. Gerçekten çok iyi tanıyanlar var. Benimle birlikte aynı duyguları paylaşanlar var. Gerçekten samimi olduklarını biliyorum duygularında ve işte bazı mesajlar etkiledi beni. Bu Demir yürüdükten sonra işte Ceylan şu an oturup eminim ki ağlıyorsundur gibi gibi bir sürü mesaj. Geçmeyecek, bitmeyecek. Hiçbir zaman bitmeyecek. İnşallah bir yerlerden izliyordur da kardeşinin yürüdüğünü, koştuğu günleri de görecek. Bir gün o da bana koşarak gelecek, o da bana yürüyerek gelecek, o da benim yanımdan yürüyerek gidecek. Bir gün onunla da kavuşacağız. Kavuşuna dek. Onunla yapamadıklarımızı Demir'le yapacağız. Herkes şey yazmış o videonun altına. Siz çok hak ettiniz diye. Bunları yaşamaya çok hak ettiniz diye.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum güzel yorumlarınız için. Allah her birinizden razı olsun. Öyle bir içimi dökmek istedim. Uzun zamandır baskıladığım bir yönümdü bu. Çok fazla anlatmıyorum biliyorsunuz. Etkilenmemek için. Etkilenirsem çünkü mesajlardan etkilenebileceğimi düşünüyorum. Düşündüğüm için paylaşım yapmadım. Paylaşmak istemedim. Baskıladım o yönümü. Şimdi yürüme videosunu attıktan sonra da o mesajlardan sonra paylaşma ihtiyacı hissettim. Öyle. Bu videoyu da burada kapatalım artık. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.